Ee, bin dokuz yüz seksen bir Kale doğumluyum. Evli ve üç çocuk babasıyım. İlkokul, ortaokul ve lise öğretimi Kale'de tamamladım. E, iki yıllık bir Kıbrıs maceram oldu. Orada bir üniversiteye gittim. Tamamlayamadan geri geldim. bin dokuz yüz seksen dokuzda ailemin kurmuş olduğu işletme, e, akaryakıt istasyonu ve dinlenme tesislerinde, e, işe başladım. Babamızdan almış olduğumuz işi, e, iki bin birden bu yana bir fiil devam ettirmekteyiz. E, tabii babam bir üç kardeş ortaklar. Biz de amca çocuklarıyla beraber bu işletmeyi, e, devam ettiriyoruz. Shell bayisiyiz burada. Yol üzerinde dinlenme tesisleri, turizm, burada işletmenin yöneticiliğini yapmaktayım şu an. iki bin on bir iki bin on sekiz arası bir hayvancılık işletmesi kurdum. Orada yedi yıl boyunca bir büyükbaş ve süt hayvancılığı yaptık. Bir, bir yedi yıl onunla uğraştım. Ondan sonra e, hayvancılığın gelmiş olduğu noktada e, götüremedik. Ondan sonra orayı kiraya verip tekrar işletmeye döndüm. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden Marmaris'e, Bodrum'a, e, Datça'ya gidecek olanlar, bu yolu kullananlar, Muğla yolunu kullananlar, e, tabii uzun süredir yol üzerinde işletmecilik yaptığımız için, e, büyük çoğunluğu bizi tercih ediyor. E, onun haricinde de günübirlik, e, Marmaris'ten Pamukkale'ye, e, turlar düzenliyorlar yabancı turistler. Onların da uğrak yeri, e, kahvaltılarını veriyorlar, yemeklerini. E, hem turizm, hem yer, yerli turizm hem yabancı turizm açısından her kesime hitap ediyoruz. Çiftçinin yetiş-, yetiştirmiş olduğu biberleri satın alarak, e, geri kalan işlemleri biz kendimiz yapıyoruz. İşte dizimi, kurutumu, e, diğer işlemleri kendimiz yapıp burada bir doğal gıda ürünleri reyonu açtık. Orada da bunu tanıtıyoruz, sergiliyoruz. Ayrıca sadece kale biberi değil, e, yerel bayanların yapmış olduğu ürünleri de, işte tarhanasıdır, ev bulgurudur, salçasıdır. O tarz ürünleri de burada değerlendiriyoruz. Hem kale, e, halkına destek olma babında hem de burada bir şey, kalenin tanıtımı anlamında burada bir istihdam şeyi yaratıyoruz. Yani. Tabii Türkiye'de tescilli üç biberden biri. Özel bir biber. Onun için, e, tabii, e, ulusal bazda tanıtımlar da yapılmaya çalışılıyor. E, biz de buna katkı sunmaya çalışıyoruz. E, tabii, e, tazesi anlamında daha tam şeye ulaşamadı. Ama kurusu, e, bayağı bir meşhur oldu artık. Evet, e, iki dönem Kale Ülkü Ocağı Başkanlığı yaptım. Daha önceden, e, Ülkü Ocağı'nın yönetiminde bulundum. E, iki dönem ocak başkanlığı yaptım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin çeşitli kademelerinde bulundum. Sonra akabinde e, İYİ Parti kurucu ilçe başkanlığı yaptım. E, bir dönem Kale Spor başkanlığı yaptım. Hatta o dönem e, Süper Amatör Lig'e çıkarmıştık. Şampiyon yapmıştık Kale Spor'umuzu. Ondan sonra da e, iki bin on dokuz seçimlerinde Cumhur İttifakı'ndan meclis üyeliği için başvuruda bulundum. iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde de e, belediye başkan aday adaylığını başvurdum AK Parti'den. E, sonra akabinde de e, kontenjandan birinci sıra meclis üyesi adayı oldum. E, tabii bizim için olumlu sonuçlanmadı. E, tabii yani küçük yerdeyiz. E, siyasette herkes uğraşmıyor. E, çoğu insanda siyaset kurumunda cesaret edemiyor veya işte e, günümüzün geldiği noktada işte siyasetle uğraşma, işine bak falan böyle söylemler olduğu için küçük yerlerde e, tabii biz de bu işi e, tabandan geldiğimiz için, e, sürekli yer aldığımız için e, tabii yukarıdaki kişilerle, kurumlarla, e, siyasi önderlerle sürekli haşır neşir olduğumuz için burada öyle bir yer edindik. Sağ olsunlar. Onlar da bize sahip çıktılar her dönem. E, bizi bir yere koydular. Biz de e, onlara layık olmaya her zaman çalışıyoruz. E, bundan sonra da artık yani e, bunu zaten bu dönem belediye başkan aday adaylığına başvurarak e, biraz lanse ettik.
İlk adımı attınız.
İlk adımı attık.
<laughs> Attınız.
Bundan sonra da inşallah bakalım e, ilerleyen süreçlerde ne getirirse e, değerlendireceğiz. Artık e, siyasi arenada kendimizi hissettirmeye çalışacağız. Size çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sağ olun.